Evet sevgili dostlar, uzun bir aradan sonra malum çok üzüntülü bir günler geçirdik. İzmir depremi çok üzücü. Burada hakikaten bir sosyal mesaj vermek istiyoruz. Artık söylenen klasik şeyler. Bunu bir kez biz de söyleyelim. Başımız sağ olsun ama deprem gerçeği Türkiye'de vardır. Dolayısıyla bütün binalarımızı Türkiye'nin her yerinde depreme dayanıklı yapmak zorundayız nokta. Bunun başka bir tarzı yok. Ölenlere rahmet diliyoruz. Yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Ve bugünkü şarkımıza sizleri ortak etmek istiyoruz. Dinlemek sizden, söylemek bizden. Sevgiler sunuyorum. Evet, Mehmet aranjörümüz. Bugün Nuran Kuru'nun ilkokuldan arkadaşım, onun bir dileği vardı. Onun için okuyacağız. Evet. Böylemi esecekti son günümde bu rüzgar? Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar? Son günümde bu rüzgar. Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar? Son günümde bu rüzgar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Mevsim artık sonbahar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Mevsim artık sonbahar.
Unutmuş ellerimi eşim, dostum, sevdiğim, kalbim acılarla hep bölünmüş dilim dilim. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar. Teşekkürler dostlar. Mehmet aranjörüme de.